Dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, amin diye bu dillerimizi, ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, son nefesimizde bizlere iman nasip eyle ya Rabbi. İmanımızı şeytana çaldırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, haccımızı makbul, amelimizi mebrur eyle ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Ya Rabbi, emrine icabet ettik, yoluna düştük, yoluna koyulduk, beytini ziyaret etmeye gidiyoruz diye coşkuyla kalpleri atan kardeşlerimiz burada toplanmış bulunuyor. Bizlerin de hac vazifesini yapmaya nasip eyle ya Rabbi. Sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Önümüze çıkacak engelleri yok eyle ya Rabbi. Temsil ettiğimiz Türk bayrağımızı en güzel şekilde taşımayı ve örnek olmayı nasip eyle ya Rabbi.